Benim bu konu hakkında çok fikrim yok açıkçası. Doğum kontrol haplarının sadece düzenli cinsel hayatı olan insanlar için olduğunu falan düşünüyordum bir süre önceye kadar. Yani o derece cahildim. Annem daha iyi bilir. <laughs>
İlk preparatlarda, eski nesil olanlarda işte kıllanma yaşanabiliyordu, akne problemleri yaşanabiliyordu. Yeni nesil olanlarda o e, yan etkiler üzerine çalışıldığı için ve hormonların e, kombine tedavisi olduğu ve hormon oranları düşürüldüğü için çok çok daha konforlu kullanımı var ve aynı zamanda çok yüksek koruyuculuğu var. E, kişilerin kullanım konforunu arttırmak için tablet sayılarında değişiklik var.